Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size hommbitkiselle ilgili bütün bilgileri vermek ve yeni sipariş vermiş olduğum ürünlerimin kutu açılımını gerçekleştirmek için karşınızdayım. Homm Bitkisel'den gelen kargomun kutu açılımını tek tek ürünleri göstererek ve bizim grubumuzda arkadaşlarımız tarafından denenen bütün ürünlerin öncesi sonrası şeklinde görüntülerini de şuraya ekleyerek devam edeceğiz. O zaman videomuza geçelim. Öncelikle hommbitkisel nedir? Kısaca bundan bahsedeyim. Hommbitkisel %100 yerli ve helal sertifikalı ürünleri olan bir network firması. Ben bu firmayla nasıl tanıştım? Aşağıdaki videolarıma bakacak olursanız ben bir sürü vlog çekiyorum, video çekiyorum. Ve özellikle de temizlik videoları çektiğimde bana çok fazla arkadaşlarım tarafından, çevrem tarafından mesajlar gelmeye başladı. Çok fazla kimyasal madde kullanıyorsun, ileride çok zararını görürsün, hani daha çok bitkisel ürünler kullan bence de çok fazla mesaj aldım. Ben de hemen bir arayışa girdim doğal olarak. O sırada da çok ünlü bir YouTuber'ın Homm Bitkisel'den bahsettiğini gördüm. Yani Instagram'daki snaplerinden şey yazmıştı. Aylık 20 bin lira geliri olduğu halde bağlı bulunduğu network firmasından istifa edip Homm Bitkisel'e geçtiğini yayınlamıştı. Ve ben bunu defalarca birçok fenomenden gördüm. Dedim hani bu kadar maaşları varken neden istifa ediyorlar? Neden Homm Bitkisel'e geçiş yapıyorlar derken ben araştırmaya başladım. Ve gerçekten de neden olduğunu daha sonradan daha iyi anladım. Ürünleri gerçekten çok güzel. Kullananların genelinde çok büyük bir memnuniyet olduğu, satış yaparken ya da kendi evinize ürün alırken gerçekten güvenerek alabileceğiniz ürünlerinin olduğu ve çok güzel bir kar marjının, hem ürünlerinizi satıyorsunuz oturduğunuz yerden satarak %30 kar yapabiliyorsunuz, hem de ekibinizi genişletip oradan da ayrıyetten ek gelirler elde edebildiğimizi görünce dedim ki neden olmasın. Ve bu işe girerken de gerçekten güvendiğim bir insanla yoluma devam etmek istedim. O sırada da çok önceden birçok network firmasıyla çalışmıştım zaten ben. O arkadaşım da çok fazla çalışmıştı. Onun Instagram ismini de buraya eklerim. Onunla yoluma devam etmek istedim. Çünkü çok başarılı, gerçekten de çok ilgili, yani ekipleriyle çok fazla ilgilendiğinde görünce direkt onunla yoluma devam etmek istedim. Sonra aradım, bütün bilgileri aldım, nasıl oluyor, nasıl ilerliyor, bunların hepsini öğrendim. Size de kısaca bahsedeyim. Şimdi Homm Bitkisel'de gerçekten çok güzel bir kazanç sistemi var. Ama nasıl oluyor bu? Ben size kısa bir şekilde bahsedeyim. Homm Bitkisel 3 koldan ilerleyen bir sistem. Şöyle düşünelim, bir soy ağacı gibi gidiyor. Mesela ben ilk baştayım, birinci kişiyim ve benim altıma 3 kişi eklemem gerekiyor. O 3 kişi de 3'er kişi şeklinde eklediğinde altımda kaç kişi olmuş oluyor? 3, 6, 9, 12 kişi olmuş oluyor.
Bu kişiler de altlarından üçer kişi eklerse onlar da ekibini kurarak ilerliyor. Ve bir soy ağacı gibi aşağı doğru ekibiniz genişliyor. Ve bunu yapmak istiyorsanız da gerçekten bu işe inanmak, çabalamak, bir şeyleri başarmak için girmenizi tavsiye ediyorum. Mesela çevreniz olmayabilir. Benim hiç kimsem yok, kime ekleyeceğim, ben nasıl yapacağım diyor olabilirsiniz. Ama unutmayın ki bu işi yapanların çoğu zaten ev hanımı, evde oturan bayanlar. Yani yapamayacak hiçbir şey yok. Kardeşinizi ekleyebilirsiniz, ailenizden, kuzenlerinizden ekleyebilirsiniz, yakın arkadaşlarınızı ekleyebilirsiniz. Yani bu size kalmış bir şey. Ekibinizi geliştirmek çok kolay. Zaten belli bir ekibi kurduğunuz zaman otomatik onlar da kendi ekibini kurmaya başlıyor ve sisteminiz çok hızlı bir şekilde ilerliyor. Homm Bitkisel'de dikkatimi çeken şeylerden bir tanesi de diğer network firmaları gibi mesela diyelim ki ben en üstteyim ve ben altıma üye ekledikçe alttakilerin hiçbiri kazanmıyor ama ben kazanıyorum. Böyle bir sistem değil, kesinlikle çok adaletli. Eğer ben kazanmak istiyorsam altımdaki üyelere destek vermem gerekiyor. Altımdaki üyelerin de hepsi kazanıyor. Yani tek başınıza bir yere gelemiyorsunuz. Bütün ekipçe kazanıyorsunuz. O çok güzel bir sistem. Üye olduğunuz zaman hiçbir üyelik ücreti ödemiyorsunuz ve her ay sipariş girme zorunluluğunuz da yok. Üye olduktan sonra otomatik olarak hani üstünüzdeki kişiler sizi WhatsApp gruplarına ekliyor. Orada da birçok bilgi alışverişi yapılıyor. Ürünler tanıtılıyor, öncesi sonrası fotoğraflar atılıyor ve birebir benim ekip liderimin kendisi ya da arkadaşları ya da bizim grubumuzdakilerin kendilerinin denediği fotoğraflar öncesi sonrasını görünce çok şaşırmıştım. Hani gerçekten böyle sonuçlar mı geliyor diye. Harika sonuçlar elde ediyorlar. Bunları görünce ben daha da mutlu oldum ve hemen siparişimi girdim çünkü çok heyecanlandım. Ürünlerini çok merak ettim. O zaman bence şimdi kutu açılımımızı yapalım. Ürünleri tek tek inceleyerek öncesi sonrası fotoğrafları buraya ekleyeceğim ve kazanç planını da orada birazcık daha anlatmış olurum. Şöyle ben kutumu bıçakla açtım. Bayağı güzel bir şekilde paketlenmiş zaten. Paketlenme şekli gerçekten çok güzel. Bu şekilde çok özenle paketleniyor. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde zarar gelmiyor. Bu şekilde kutumun içerisinde göstereyim. Şimdi bakalım isterseniz tek tek. Önce şu açık olanla başlayalım. En çok merak ettiğim ürünlerden bir tanesi de bu Oxy Power'dı. Gerçekten çok merak ediyorum. Demliklerin içine, tül perdeleri yıkarken yani her şey kullanıyorlar. Buralara tek tek görsel ekleyeyim, siz de görmüş olun ve kesinlikle şuna inanın ki bunlar bizim kendi direktörlerimizin, arkadaşlarımızın denediği şeyler. Yani başkalarından alınmış koyulmuş fotoğraflar değil genellikle. Ben bu üründen kendi anneme bahsettiğim anda o bile direkt istedi. Bu öncesi sonrasını gördü. Arkadaşımın yaptığı perde yıkama. Fotoğrafta görüyorsunuz şu anda. Gerçekten şok olmuştuk o attığında. Çünkü evi kaloriferli ve hiçbir şekilde 3 kere 5 kere yıkadığı halde, makine üst üste attığı halde hiçbir şekilde beyazlık elde edememiş. Ve bununla bir kere yıkamada bu beyazlığı elde etmiş. Biz de çok şaşırmıştık sonucu. Annem de bunu duyar duymaz hemen bana da getirttir dedi.
Ona da alacağım. Bu siparişten sonra ona da hemen sipariş ekleyeceğiz. Evet, bunu şöyle bir kenara koyalım. Sonra ikinci en heyecanlandığım ürünler de bunlar oldu. Şimdi onları da göstereyim. İlk olarak şöyle bir yağ çöz aldım. Çünkü benim evde en çok kullandığım ürünlerden bir tanesi temizlik olarak yağ çöz. Elim ayağım yani her zaman kullanıyorum. Şöyle bir tane de gördüğünüz gibi fısfısı var yani üstü için. Hepsi ayrı bir şekilde geliyor. Birlikte değil yani. Bu da çok güzel. Hepsini ayrı bir şekilde paketlemişler. Gerçekten özenli bir şekilde paketlenmiş. Bu da bitkisel bir ürün. Ve kullananlar bundan da çok memnun. Onu da görselini eklemişimdir büyük ihtimalle. Bunu böyle koyalım. Sonra diğeri. Gerçekten bu ürünü çok merak ediyorum. Aşırı merak ediyorum. Damla iyonizer. Bu ürün her şeyi kullanabilirsiniz. Yani böyle cam, ayna, mobilya, ahşap, halı, koltuk, yer döşeme, fayans, banyo, klozet, tuvalet, yani arabada bile yani her şeyde kullanabiliyor musunuz? O yüzden çok merak etmiştim. Bunun arkasında bütün ayrıntıları yazıyor. Bu ürün de 500 milim şeklinde geliyor. Gerçekten bunu da çok merak ediyorum ve videolarımda kullanacağım. Sizler de eğer abone olursanız, videolarımı izlemek isterseniz hepsini ayrıntılı bir şekilde görmüş olursunuz ilerleyen zamanda. Diğer ürünlerime geçelim. Şunu birazdan göstereyim. Şöyle yine diş macunları çok övülüyor. Çok güzel diş macunları varmış. Ben de bunu da çok merak ettim ve bir tane diş macunu siparişi verdim. Şöyle onu da göstereyim. Onu da fotoğrafını öncesi sonrası yine bizim grubumuzda paylaşılan bir fotoğraf eklemiş olurum yan tarafa. Evet, en merak ettiğim ürünlerden bir tanesi daha. Yine bu da grubumuzda paylaşmıştır. Şuraya fotoğrafını eklerim. Göz çevresi için. Benim annemin göz çevresinde şu göz altlarında böyle kalın bir tabaka şeklinde torbalar var. Böyle hani bayağı bir ödem toplanmış. O da yine çevremizde yine direktörümüzün kendi akrabası tarafından denenmiş ve bayağı bir o göz torbalarının indiğini görmüş ve ben de çok merak ettim. Ve bu göz çevresi için kullanılan ürünü kolajenle birlikte kullanmamız gerekiyor. Yine bu da Homm Bitkisel'in bir ürünü. Şu şekilde ben de testerını aldım. Gerçekten hoşuma giderse, güzel sonuç alırsam bunu kutu şeklinde alacağım. Böyle birkaç tane tester aldım. Onları da göstereyim. Zaten sonuçlar <laughs> çok güzel. Ama şöyle oluyor. Hani bazı ürünler size çok iyi gelir, bazı ürünler gelmeyebilir. Mesela sipariş verdiniz. Garanti ürünleri alırsınız. Diğerlerinde testerını sipariş verebilirsiniz. Ben de yine öyle yaptım. Böyle kolajenli, çay ağacı, yüz yıkama jeli, arındırıcı maske. Merak ettiğim ürünlerden aldım.
Başka farklı bir şey yok. Evet, kolajenle ilgili 4 tane falan aldım. Hani garanti olsun bir bakalım diye. Şöyle bir de ozonla zenginleştirilmiş zeytinyağlı bir ürünü var. Bunu da çok fazla övüyorlar. Böyle şimdi son olarak firma size otomatik bir tane katalog gönderiyor. Ben yedek olsun dedim. 2 tane istedim. Bir tane daha istedim yani. Toplamda 2 kataloğum geldi. Evet, şu şekilde katalogları var. Kataloglarını kısaca size gösterebilirim. Şöyle bütün sertifikalarını görebiliyorsunuz. Her şeyi ayrıntılı. Ön kamerada olduğu için tam göremeyebilirsiniz ama ben belki yine eklerim yan tarafa. Birçok ürünü var zaten. Çok güzel de ürünleri var. Yüzey temizleyicileri, böyle hindiba kahveleri. Sabah uyanamıyorsunuz mesela, çok zorluk çekiyorsunuz. Onun için özel kahveleri var. Zayıflamak için shake'leri var. Gerçekten çok güzel ürünleri var. Parfümler var. Erkekler için olan ürünleri var. Merak ettiğim ürünleri var. Hepsini artık ay ay almaya çalışacağım. Bir tanesi de terlemeyi önleyen bir sprey varmış. Onu çok merak ediyorum. Çok övüyorlar. Bir de size Homm Bitkisel'in hediye sistemi hakkında da birazcık bahsetmek istiyorum. Gerçekten diğer network firmalarına göre çok güzel bir sistemi var. Şimdi şöyle, bu benim siparişlerim 200 liraya geçtiği için bana otomatik olarak şöyle bir tane kükürtlü bir krem gönderdi. Bu sivilceler için, iltihaplı yaralar için falan çok güzel, çok faydalı bir ürünmüş. Tabii bu hediyeler her ay değişiyor. Hatta bazen ayda 2 defa bile değiştiği oluyor. Bunu firma belirliyor ama bunlar size gruplarda zaten otomatik olarak gönderiliyor. Ve diğer firmalarda şöyle bir sistem var. Sadece ilk 3 ay hediye gönderiyor. Mesela ilk 3 ay şu kadarlık sipariş gir şu hediye, bu kadar sipariş gir bu hediye diye hediye gönderiyor. Daha sonrasında hediye gelmiyor. Ama bunlarda kesinlikle öyle bir şey yok. Her ay hediye alıyorsunuz ve her siparişinize neredeyse hediye geliyor. Bu da çok güzel bir sistem. Her siparişinize neredeyse bir hediye firma otomatik size göndermiş oluyor. Böyle birazcık da kazanç planından bahsedeyim. Bu kazanç planını internete yazdığınız zaman otomatik olarak karşınıza çıkar zaten. Çok güzel bir kazanç sistemleri var. Sadece tek bir yerden para kazandırmıyor. Ekiplerinizin ve sizin yaptığınız satışlara göre şöyle bir ünvan şeyleri var. Ünvan alıyorsunuz her ay. Örneğin ilk ünvandan bahsedeyim. Ekibiniz 500 liralık satış yaptı. Mesela 3 kişi eklediniz ekibinizde, şu an kimse yok. O 3 kişi sipariş girdi. Toplamda 500 lira oldu. Ve 500 liradan size firma otomatik %5 kar veriyor. Sadece tek bir yerden gelir elde etmediğiniz 7 tane bölümden gelir elde ettiğiniz bir sistem. Onun da fotoğrafını şuraya eklerim. Orada ayrıntılı incelemiş olursunuz. 7 farklı koldan kar yaptığınız tek bir sistemdir diye düşünüyorum. Çünkü diğer firmalarda böyle bir şey hiç görmemiştim. Ve gerçekten benim ilgimi çeken şeylerden bir tanesini daha göstereyim. Şu şekilde turkuaz ünvanını aldığınız zaman, yani ekibiniz toplamda 18.000 liralık satış yaptığında firma size diyor ki otomatik olarak sana 1700 lira maaş bağlıyorum.
Sana her ay 1700 lira maaş imkanı sunuyor. Ve sadece bu 1700 lirayla da kalmıyor. Yine bu yan tarafa eklediğim fotoğrafta dikkatinizi çekmiştir. Oralardan da bir gelir hesaplaması yapılıyor ve bu 1700 lira yani 2500 lirayı bile bulabiliyor. Yani öyle tahmin 2300-2500 liralık bir gelir elde etmiş oluyorsunuz. Ve siz elde ederken altınızdaki ekipler de elde etmiş oluyor. Sadece siz değil. Gerçekten çok güzel ve sadece bu 1700 lirada kalmıyor. Her ay değişiyor. Örneğin 40 bin lira yaptığınızda 60 bin lira, 80 bin lira hepsinde farklı bir ünvan alıyorsunuz ve hepsinin maaşı yani aldığınız kar marjı gittikçe artıyor. Tabii ki de 18 bin lirayı yaptıktan sonra 40 bin liraya da ulaşmanız o kadar zor olmayacaktır. Her ay gittikçe artacaktır. Çünkü dediğim gibi tek başınıza değilsiniz. Alt ekibinizdekiler de sürekli kendini geliştirmek isteyip ekip eklediği zaman hızlı bir şekilde büyümüş oluyorsunuz. Gerçekten güzel ve kazançlı bir sistemi var. Diğer firmalara göre de çok çok avantajlı. Yani herkes yapıyorsa siz neden yapmayasınız ki? Sizler de gerçekten kazanmak istiyorsanız, bu işi yaparım diyorsanız bize ulaşabilirsiniz. Her türlü ürünlerimizle ilgili bilgiler olsun, her türlü elimizden geldiğince destek oluyoruz, yardım ediyoruz. Sizler de ekibimize yer almak isterseniz bir mesaj atmanız yeterli. Bu videomuz da buraya kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olarak bana destek olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.